Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önceden sizlere kaynar suyla kütür kütür salatalık turşusu nasıl yapılır bunun tarifini paylaşmıştım. Bu kez kış turşusu olan soğuk suyla hazırlayacağız. Toplamda ne kadar malzeme kullandığımı açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Öncelikle 1 litrelik ve 2 litrelik kavanozlarımız var. Tabanına öncelikle 1 litreliğin altına 2-3 tane, diğerinin de altına 4-5 tane nohut ekleyelim. Ve sonrasında malzemelerimizi ekleyerek turşumuzu hazırlamaya başlayalım. İri dilimler halinde doğramış olduğumuz 2-3 diş sarımsağı yine kavanozlarımızın tabanına atalım. Sonrasında salatalıklarımızı doğramadan bu şekilde bütün halde kavanozlarımıza dizelim. İlk bir sıra salatalığımızı yerleştirdikten sonra orta kata geldiğimizde birkaç diş sarımsak ekleyelim ve daha sonra kavanozlarımız doluncaya kadar salatalıklarımızı dizmeye devam edelim. Ben ilk kavanozda ara kata sarımsak eklemeyi unuttuğum için sonrasında tekrar ekledim. Şimdi diğer kavanozumuza hemen geçelim. Yine aynı şekilde nohut ve sarımsak ekledikten sonra üzerine bu şekilde salatalıklarımızın ilk bir sırasını dizelim. Gördüğünüz gibi orta kata geldik. Sarımsaklarımızı ekledik ve tekrar kavanozumuzu bu şekilde dolduralım. Büyük kavanozlarım dolduktan sonra birazcık salatalığım arttığı için hemen onları da küçük bir kavanoza alayım. Artık turşu kavanozlarımızı salatalıklarla güzelce doldurduk. Şimdi artık geriye kalan sarımsağı da yine kavanozlarımızın üzerine pay edelim. 1 litrelik kavanozun ara kısmına eklemeyi unuttuğum için onun ara kısımlarına da tekrardan ilave edeceğim. Şimdi sizler de göreceksiniz. Sarımsakların tamamını kavanozlara payladıktan sonra diğer malzemelere geçelim. Öncelikle turşuluk iri kaya tuzu kullanacağız arkadaşlar. Her 1 litre kavanoz için 1 yemek kaşığı dolu dolu kaya tuzu ilave ediyorum.
Diğer 2 litrelik kavanoza da 2 yemek kaşığı dolu dolu tuz ekledikten sonra küçük olan kavanozuma da yarım yemek kaşığı, toplamda 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip devam edelim. Ve şimdi sıra geldi limon tuzuna. Limon tuzunu da her 1 litre için 1 tatlı kaşığı ilave ediyorum. Ve yine bu salatalık turşumda da diğer kaynar suyla yapmış olduğum salatalık turşusundan farklı olarak kişniş tohumu kullanacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde aktarlarda rahatlıkla bulabileceğiniz kişniş tohumundan da yine her 1 litrelik kavanoz için 1 tatlı kaşığı dolusu ekleyelim. Ve tüm malzemeleri eklediğimize göre son olarak sıra geldi sirkeyi ilave etmeye. Ben tüm turşularda olduğu gibi yine üzüm sirkesi kullandım. Sizler tercihinizi farklı bir sirkeden yana da kullanabilirsiniz. Her 1 litrelik kavanoz için 1 çay bardağı dolusu sirke ekliyorum. Sirkelerini de eklediğimize göre maydanozla kapatabiliriz. Yıkamış olduğumuz saplarıyla birlikte bu şekilde maydanozlardan birer tutam halinde katlayarak böyle bu şekilde kavanozların ağzını kapatalım. Ve artık sona geldik. İçme suyuyla da kavanozlarımızı güzelce dolduralım ve kapağını kapatarak karanlık ve serin bir ortamda en az 1,5 ay boyunca bu şekilde mayalanmaya bırakalım. Unutmayın arkadaşlar, bu yapmış olduğumuz tarif tam tutan bir tariftir. Eğer kütür kütür salatalık turşunuz olsun isterseniz bu şekilde birebir uygulayabilirsiniz ve özellikle belirteyim, sıcak olmayan, serin ve karanlık bir yerde muhafaza etmeye çalışın. Bu güzel tarifimi de denerseniz eğer lütfen fikir ve görüşlerinizi yorum kısmından bana iletmeyi unutmayın. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz de daha fazla tarife ücretsiz bir şekilde erişebilmek için abone olabilirsiniz. Bundan sonraki tarifim hangi turşu olsun isterseniz onu da yazarsanız yorum kısmından fikirlerinizi mutlaka değerlendirmeye alacağım arkadaşlar. Bir başka tarif ve lezzeti buluşuncaya dek afiyetle kalın.